Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki videomda Opel Astra J'ye kompresyon testi yapmıştık. İlk önce hortumla, siyah hortumla test yaptık. Hortum kaçırdığı için sonuç yanlış çıkmıştı ama dört gözde ilk göz 160, ikinci göz 160, üçüncü göz 170, dördüncü gözde 180, yani 180 ile 150 PSI arasında istediğimiz sonuçları 180 PSI arasında çıkması lazım.
150 ile.
Şimdi bir kontak yapalım. İlk gözden başlayalım. Bujilerini söktük, bobinlerini söktük. Bas abi. Tamam. Şimdi ilk gözümüz şöyle göstereyim, netleştireyim. 170 çıktı. Yani 150 ile 180 arası ilk gözümüz normal. Şimdi diğerine bir bakalım. Bas abi. İkinci gözümüzde yine 150'nin üstünde, biraz daha bassak yükselirdi bu değer. Şimdi üçüncü gözümüze geçelim. Şöyle net görün. 150'nin üstünde. Bas abi. Tamam. Üçüncü gözümüzde 175, aslında enjektör bağlantısını söksek bu patlama da olmaz da. 175 çıktı. Şimdi dördüncü gözümüze de bir bakalım. Bas abi. Tamam. Bir saniye. Bir daha bas abi. Tamam. Bunda da değerimiz şöyle göstereyim. Aslında dört değer de hemen hemen birbirine yakın. Biraz kaçırma yaptırdım ben. Tam basamadım. Bu da 175 çıktı. Yani değerlerimiz normal. Arabada bir sübap problemi yok. Zaten öyle bir problemimiz de yoktu. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.